Merhaba hanımlar, Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyasına yeni başlayanlar için zürafa, pırpır ve sinek kanadını yapımını göstereceğiz. Ee, evet hanımlar, başlayabiliriz. Ee, ipimizi iğnemize taktık. İpimizin uç kısmını yazmamızla birlikte tutuyoruz. İğnemizi yazmamıza batırıyoruz. Ee, ipimizin tek kat olan kısmı iğnenin üst kısmında kalıyor. Çift kat olan kısmını iğnenin altından doluyoruz. İsterseniz tek, isterseniz çift dolayabilirsiniz. İlk ilmeğimiz olduğu için ben çift dolamayı tercih ediyorum. Ve iğnemizi çekiyoruz. Bu şekilde ilk ilmeğimizi atmış bulunuyoruz ve devam ediyoruz. İğnemizi yazmamıza geçiriyoruz. Tekli olan ipimiz iğnemizin üst kısmında, çiftli olan ipimiz iğnemizin alt kısmından doluyoruz ve çekiyoruz. Zürafamızın sıklık ya da seyreklik ayarını kendimiz istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Daha sık isterseniz daha sık iğnenizi batırabilirsiniz. Daha seyrek isterseniz de daha seyrek. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İğnemizi yazmamıza batırıyoruz. Tekli olan ipimiz iğnemizin üst kısmında, çiftli olan ipimizi iğnemizin alt kısmından doluyoruz ve çekiyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde bir kez daha gösterelim. Daha sonra pırpır yapımına geçebiliriz. İğnemizi yazmamızdan batırıyoruz. Tekli ipimiz iğnemizin üst kısmında, çiftli ipimiz iğnemizin alt kısmından doluyoruz ve iğnemizi çekiyoruz. Bu şekilde zürafa yapımını öğrenmiş bulunuyoruz hanımlar. Evet arkadaşlar, zürafamızı nasıl yapıldığını öğrendik. Şimdi pırpır yapımına geçiyoruz. Yine ipimizin uç kısmını yazmamızla birlikte tutuyoruz. Yaptığımız zürafanın iç kısmına iğnemizi batırıyoruz. Tek kat olan ipimizi iğnemizin üst kısmında, çift kat olan ipimizi iğnemizin altından doluyoruz ve iğnemizi çekiyoruz. Evet, aynı işlemi yine yandaki zürafamızın içerisine batıyoruz ve çekiyoruz. Üzerinde yine bir zürafa yaptık arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi pırpır yapımını göstereceğim size. Yeni başlayanlar için pırpırları daha düzenli yapabilmek için isterseniz önceden bu şekilde elinizle pırpırı ayarlayabilirsiniz. Sonra aynı zürafanın içerisine iğnemizi batırıyoruz ve çekiyoruz. Hani yeni yapanlar için bu yöntem daha kolay olacak. Daha düzenli pırpır yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, ikinci pırpırımızı da yaptık. Sıra üçüncü pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. İğnemizi aynı zürafanın içerisine batırdık. Tek katlı olan ipimizi iğnemizin üst kısmında, çift katlı olan ipimizi iğnemizin alt kısmından doluyoruz ve çekiyoruz. Bu şekilde pırpırımızı yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Gayet düzenli, muntazam oldu. Elinizle ayarlayabilirsiniz. Zamanla zaten eliniz alışacak. Hani ayarlamadığınız takdirde de gayet güzel pırpırlar olacak zaten. Bir pırpır daha yapalım. Evet hanımlar, isterseniz bakın bu şekilde de zamanla parmağınız ayarlıyor zaten pırpırları. Bakın iyice alışıyorsunuz. Ee, ama dediğim gibi ilk video şeyde gösterdiğim gibi elinizle de ayarlayabilirsiniz. Zamanla zaten serileştikçe parmağınız kendiliğinden ayarlıyor. Evet, pırpır yapımını öğrendiysek şimdi sinek kanadı yapımına geçebiliriz arkadaşlar. Daha sonra da yeni öğrenenler için çok basit, yani arka fonda gördüğümüz modeli göstereceğim arkadaşlar size. Yeni öğrendiğimiz bu üç teknikle çok basit, çok zarif bir iğne oyası yapabiliriz yazmamıza. Evet, şimdi yine aynı şekilde bir küçük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Evet, burada size anlatmak istediğim şey geri dönüş. Yine bakın küçük bir pırpır yaptık. İğnemizle yaptığımız pırpırın içine batıyoruz. Bakın hangi tarafta olursa olsun tek katlı ipimiz iğnemizin üst kısmında, çift taraflı ipimiz iğnemizin alt kısmından geçiriyoruz ve çekiyoruz. Bu şekilde yaptığımız pırpırın üst kısmına çıkmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Ve sonra yine isterseniz burada da önceden elinizle ayarlayabilirsiniz. Tekrar aynı zürafanın içerisine batıyoruz ve ilk sinek kanadımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, birkaç tane yapalım. Bizim için de bir pratik olmuş olsun. İsterseniz arada boşluk bırakabilirsiniz, isterseniz bırakmak istemezsiniz. Bu kendi tercihinize kalmış. Ben bir tane boş bıraktım. Evet, yine küçük bir pırpır yapıyorum. Yaptığım pırpırın içerisine batıp üzerine üst kısmına çıkıyorum ipimle. Sonra tekrar aşağıya iniyoruz ve sinek kanadımız oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, öğrendiğimiz pırpır ve sinek kanadı tekniğiyle size kolay, zarif bir iğne oyası modeli de oluşturdum. Ee, bu modeli de yapabilirsiniz. Hem eliniz alışmış olur hem de çok zarif bir iğne oyasına sahip olabilirsiniz. Ben ilk çiçeğimi yaptım. Şimdi sizinle birlikte ikinci çiçeğimizi de yapacağız arkadaşlar. İpimizin uç kısmını bakın burada e, ben üç sinek kanadı, bir çiçek, üç sinek kanadı, bir çiçek şeklinde ayarladım oyamın modelini. Siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ee, çiçek koyabilmek için burada beş tane boş zürafa bıraktım. Ve zürafamın ortasında, yani ortadaki üçüncü zürafaya ipimizi tutuyoruz. İğnemizi zürafamızın ortasından geçiriyoruz. Tekli ipimiz her zamanki gibi iğnemizin üzerinde. Çiftli ipimizi iğnemizin altından geçirerek çekiyoruz. Evet, ilk başta gördüğümüz gibi buraya sadece pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Birinci pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımızı yapacağız. Evet, burada önemli olan arkadaşlar geri dönüş. Geri dönüşte de yine tekniğimiz aynı şekilde. Yaptığımız pırpırın içine batıyoruz. Tekli olan ipimiz sağ tarafta olabilir ama onu sol tarafa doğru atıyoruz. İğnemizin üst kısmında kalıyor tekli olan ipimiz. Çiftli olan ipimizi, bir de söylemem gereken şey şu arkadaşlar. İpler her zaman çapraz olacak. Yani bu ipimiz soldan sağa doğruysa çiftli ipimizi de soldan sağa doğru alıyoruz. Pardon, yanlış oldu sanırım. İlk ipimiz sağdan sola doğru, diğer ipimiz de soldan sağa doğru olacak. Bu şekilde düğüm atabileceğiz arkadaşlar. Evet, iğnemizi yaptık ve yaptığımız pırpırın üstüne çıktık. Yine pırpır yapıyoruz arkadaşlar. İki tane pırpırımızı yapıyoruz. İlk pırpırımızı yaptık. Şimdi ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Evet, aynı şekilde yine yaptığımız ikinci pırpırın ortasına batıyoruz. İpimizi iğnemizin üstüne aldık. Tekli olan ipimizi, çiftli olan ipimizi iğnemizin altından dolayarak çekiyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci katımızı da çıktık. Son şimdi üçüncü sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Yine buraya da üç tane pırpır yapacağız. Sonra aşağı inerek birer pırpır daha yapacağız her kata ve modelimiz oluşmuş olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kanalım için çektiğim ilk video. Umarım beğenirsiniz. Ee, ben de biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın, o yüzden dilim sürçtüğü yerler oluyor. İnşallah daha güzel videolarla, daha güzel modellerle yine karşınızda olacağız arkadaşlar. Ee, tabii ki sizler de bize istediğiniz modeller olursa yorum kısmından ya da e, Instagram ve Facebook üzerindeki Deryanın El İşi Denizi sayfalarımızdan istediğiniz modelleri bizlere atabilir, yapımını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Kafanızın takıldığı yerler olursa yardımcı olmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde aşağıya battık zürafamıza. Buraya da bir pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu pırpırımızı da yaptık ve bu şekilde modelimizi, yani çiçeğimizi tamamlamış bulunuyoruz. Sizler için çok bakın basit, kolay ve zarif bir model oldu hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.